Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 15 Ocak 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi yakından ilgilendiren her konuyu daha yakından sahiplenmek isteyebilirsiniz. Kişilerin üzerinizde etki yaratmasına çok fazla müsaade etmeyecek olmanız da önemli. Anlamlandıramadığınız ne kadar sorun varsa üstesinden gelebilirsiniz. Kişisel deneyimleriniz konusunda daha kontrollü ve bilinçli olmanız gerekiyor. Hata yapmaktan da kaçınmalısınız. Bugün kendini gergin hissedebilir ve fikirlerinin çok hızlı değiştiğini fark edebilirsin. Özellikle aile içinde gündeme gelen bazı olaylar senin kontrolün dışına gelişebilir. İçten içe otoriter ve kontrolcü bir yapın var. Bu sebeple işlerin senin kontrolün dışında gelişmesi seni fazlasıyla sinirlendirebilir. Fakat yaşanan konuları zamana bırakmalı ve kendini endişe içine atmamalısın. Alacağın sonuçlar seni fazlasıyla mutlu edebilir, sadece biraz sabırlı davranmalısın. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda uyumu yakalamaya çalışacak ve birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışacaksınız. Kontrolün genel olarak sizin elinizde olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri de gereğinden fazla zorlamaktan kaçının. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha bilinçli olmalısınız. Hata yapmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Olumsuzlukların çözüme kavuşması için ne gerekiyorsa onu yapın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Her türlü olumsuzluğun üstesinden gelebileceğiniz bir süreçtesiniz. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanları fazlasıyla sahiplenmek isteyebilirsiniz. Kili ilişkilerde var olan sorunların ve sıkıntıların da çözüme kavuşma ihtimali var. Dengeli olabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Kişisel sınırlarınızın farkında olabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün içsel farkındalığın fazlasıyla yüksek. Seni sürekli geçmişe sürükleyen ve canını sıkan konuları çözümleyip artık önüne odaklanmak isteyebilirsin.
Bu durum kendini yeniliklere açmana ve kendin için büyük adımlar atmana sebep olabilir. Ayrıca ikili ilişkilerinde önemli konular gündeme gelebilir. Sana tavsiyem düşüncelerin ile ilgili açık davranman olacaktır. Boğa burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda gereksiz kıskançlıklar ortaya koyabilirsiniz. Bazı yaklaşımlarınızın ilişkinize fazlasıyla zarar verdiğini siz de iyi biliyorsunuz. İlişkinize karşı biraz daha anlaşılabilir adımlar atmaya çalışın. Boğa burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün mesleki olarak yoğun süreçten geçiyorsunuz. Çabalamaktan kaçmayacak olmanız sizin açınızdan oldukça önemli. Daha kontrollü ve dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Gelir ve gider arasındaki dengeyi korumayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekmekte. Sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün fiziksel dürtülerinizi daha fazla göz önünde bulundurabilirsiniz. Sahiplenici yaklaşımlar ortaya koymak isterken biraz daha anlaşılabilir olmalısınız. Tavırlarınızın her açıdan belirleyici olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Anlaşılabilir yaklaşımlar ortaya koymadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Hayatına yeni aldığın insanlar ile ilgili negatif düşünceler ile hareket etmemelisin. Rakibin olabilecek insanların bile sana birçok şey katacağını unutmamalı ve çevrenden neler kazanabileceğine odaklanmalısın. Seni destekleyen ve sana yardımı dokunabilecek insanları çevrende tutmaya devam etmeni ve kendine yeni dostluklar eklemek adına daha açık davranmanı tavsiye ederim. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha net yaklaşımlar ortaya koymak isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın sandığınız kadar zor olmayacağını da iyi biliyorsunuz. Yaklaşımlarınız konusunda kontrollü olduğunuz sürece her şey daha iyiye gidebilir. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bakış açınızdaki değişimden dilediğiniz gibi yarar sağlayabilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha mücadele etmeniz gerekiyor. Esnek ve anlaşılabilir olduğunuz sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Gelir ve gider arasındaki sorunları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, yaklaşımlarınız konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelme şansınız var ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Sergilediğiniz yaklaşımlar konusunda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Sorunları gözünüzde büyütmekten kaçınmanız gerekiyor. Bugün özel hayatında yaşanan gelişmeler gündemini etkileyebilir. Kendini daha pozitif ve özgür hissettiğin bu dönemde ilişkilerini güven temeline oturtmaya çalışmalısın. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinin alanına saygılı olmalı ve gereksiz kıskançlıklar sebebiyle ilişkini yıpratmamalısın. Eğer bir ilişkin yoksa, yakın zamanda seni sürprizler bekliyor olacak. Sadece kendine güvenmeli ve kendini yeniliklere açmalısın. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki tüm sıkıntıları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Daha bilinçli ve kontrollü olmanız gereken bir gün. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Harekete geçmek için doğru zamanı kollamanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye almanız gerekiyor. Odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha temkinli olmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Tavırlarınız konusunda biraz daha anlaşılabilir olmanız gerekiyor. Dengeli ve kontrollü olduğunuz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Hatalarınızdan ders çıkartmalı ve tekrar etmekten kaçınmalısınız. Bugün hedeflerin adına çeşitli planlamalarda bulunduğun bir gün olabilir. Üzerine daha fazla sorumluluk alman ve daha fazla emek göstermen gerektiğinin farkındasın. Bu sebeple sistematik ve planlı çalışman gerekiyor. Ayrıca hayatın adına ufak yenilikler yapmak istiyor olabilirsin. Bu durum sonucunda kendini fazlasıyla motive hissedebilirsin. Bu sebeple sana tavsiyem daha aktif olman ve düşüncelerini vakit kaybetmeden hayata geçirmen olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sizi zorlayabilecek bazı sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanabileceksiniz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerde sınırlarınızı ortadan kaldırarak yaklaşmak isteyeceksiniz. Karmaşıklık içerisine girecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Olumlu enerjiler altındasınız ve bu da güzel gelişmeleri beraberinde getirecektir. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Bugün ailen tarafından gördüğün desteği sorgulayabilirsin. Aile içinde yapılan bazı hataların sonucuna sen katlanmak zorunda kalabilirsin. Fakat haksızlığa uğradığını düşündüğünde, çevrene karşı açık olmalı ve ilk olarak kendini ön plana koymalısın. Bu sayede içten içe yaşadığın sorunların çözümü için büyük bir adım atman mümkün olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Aşk hayatınıza olan sınırsız duygularınızı açığa çıkartmakta zorlanmayacaksınız. Yüzünüzün gülebileceği ve mutlu hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışmalısınız. Sizden istenenlere olumlu anlamda cevap verme şansınız da var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Her türlü sorunun ve sıkıntının geride kalmasıyla beraber kendinizi daha iyi hissetme şansınız da var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, adım attığınız konularda kendi başınıza hareket etmek isteyecek ve başkalarının düşüncelerine çok fazla önem vermeyeceksiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Karmaşıklığa müsaade etmemeniz gereken bir süreçtesiniz. Bugün maddi konuların ön plana çıkacağı bir gün olabilir. Harcamalarını doğru yönetmek adına çeşitli girişimler içinde bulunabilirsin. Bu durum sayesinde birikimlerini arttırman ve yeni yatırım fikirlerini gündemine getirmen mümkün olacaktır. Ayrıca aileni ilgilendiren bazı konular ani bir değişime uğrayabilir. Sana tavsiyem sabırlı davranman ve yaşanan gelişmelerin seni ne noktaya taşıyacağını zaman içinde gözlemlemen olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha karmaşık etkiler alsanız da mutlu olmayı başaracaksınız. Hislerinizi doğru anlamda ifade edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmalısınız. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Hızlı hareket etmek, zarar verici olabilir. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Kontrol sizde olduğu sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ileriye dönük hedefleriniz için biraz daha otoriter davranmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Sınırlar üzerindeki karmaşıklığın çözüme kavuşabileceği bir süreçtesiniz. Bugün yaşanan beklenmedik gelişmeler gündemini fazlasıyla meşgul edebilir. Seni hem maddi hem de manevi anlamda değişime sürükleyebilecek bu gelişmelere karşı kendini açmalısın. Bu sayede yaşanan gelişmelerden fazlasıyla karlı çıkabilir ve kendin ile ilgili yeni durumlar keşfedebilirsin. Sana tavsiyem kendini akışa bırakman ve yaşadığın anların keyfini çıkarman olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Mesleki olarak toparlanmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlamanız gereken bir süreçtesiniz. Karmaşıklığın üstesinden gelmek için biraz olsun kararlı olmanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Gelir ve gider arasındaki sorunların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, iletişimle ilgili her konuda biraz daha ciddi ve otoriter yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Çevresel koşulları lehinize çevirme şansınız var ancak bunun sandığınız kadar kolay olmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Daha sabırlı ve etkin adımlar atmaya çalışın. Olumsuzlukları ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. İkili ilişkiler ile ilgili konular bugün de gündemini fazlasıyla etkileyebilir. Hızlı ve heyecanlı başlayan ilişkilerin sonucu yine aynı şekilde bitebilir. Ayrıca yaratıcılığının oldukça yüksek olduğu bugün de kendini yeni konulara açman mümkün olacaktır. Hayatında kendinin farklı yönlerini keşfedebileceğin bu yenilikler, enerjinin ve motivasyonunun üzerinde fazlasıyla olumlu etki yaratacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Var olan sorunların üstesinden gelmek için harekete geçmeniz gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece mutluluğa ulaşabilirsiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içsel sorunlarınızı meslek hayatınıza yansıtmaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütüyor olmanız da size zarar vermekte. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmelere hazırlıklı olmanız gerekiyor. Dengeleri zormadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Bakış açınızı da biraz olsun değiştirmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün zihinsel enerjiniz bir hayli yüksek. Detaylar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün maddi anlamda yaşadığın bazı sıkıntılar gündeminde olabilir.
Bu sıkıntılar için gelen beklenmedik bir destek rahatlamanı sağlayacaktır. Fakat harcamalarını doğru yönetmeli ve mutlaka bir finansal planlama hazırlamalısın. Aksi takdirde aynı sorunların yeniden gündeme gelmesi olası olacaktır. Ayrıca hayatında yaşanan yeni konulara karşı daha sabırlı davranman tavsiye ederim. Her şeyin hemen rayına oturmasını beklemek, kendine haksızlık etmene sebep olabilir. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üstesinden gelebilirsiniz. Duygularınızı net olarak ifade etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımları atmaya devam etmeniz gereken bir gün. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çok daha olumlu adımlar atmak isteyecek ve gelişmeler üzerinde yoğunlaşmaya çalışacaksınız. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekmekte. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalın. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Enerjiniz bir hayli yüksek ve bundan doğru anlamda yararlanabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün olumlu enerjiler altına giriyorsunuz. Bu enerjileri doğru anlamda kontrol edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekmekte. Her türlü olumsuzluğun son bulması için gerekli olan adımları atabileceksiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün enerjinin fazlasıyla yüksek olduğu bir gün olabilir. Gündeme gelen bazı olaylarda sezgilerine güvenmen önemli olacaktır. Ayrıca yeni bir haftaya başlamadan önce hedeflerin ile ilgili bir planlama içine girmende fayda var. Bu sayede önünü daha rahat görebilir ve yeni bir haftaya motive hissederek başlayabilirsin. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda tersliklerle karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları da tamamen çözüme kavuşturma şansınız var. Daha dengeli olmanız gereken bir gün. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi rahatsız edebilecek her ne varsa onun üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa çözüme kavuşturmalısınız. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gün.
Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Fırsatları değerlendirme şansınız yüksek ancak hata yapacak olursanız, her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi biraz keyifsiz hissederek güne giriş yapacaksınız ancak ilerleyen saatlerde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bilinçli kararlar almaya yatkınsınız. Var olan sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız da atacak olduğunuz adımları ona göre atmanız gerekmekte. Odaklanmanız gereken bir gün. Bugün maddi anlamda şanslı olduğun bir gün. Beklenmedik bir şekilde elde edeceğin gelir, seni fazlasıyla rahatlatacak ve önüne güvenle bakabilmene sebep olacaktır. Ayrıca hakkını aramak konusunda ısrarcı bir tavır içinde olabilirsin. Sana karşı yapılan haksızlıklara ses çıkarman ve tepkini ortaya koyman, uzun vadede birçok kazanım sağlamana neden olabilir. Sana tavsiyem düşüncelerini dile getirmekten çekinmemen ve kendin gibi davranman olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken kontrolü elden bırakmamaya çalışın. Hassas yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamaya çalışmalısınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yeni gelişmeler üzerinde yoğunlaşmak isteyeceksiniz. Yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek için kendinizi doğru ifade ettiğinizden de emin olmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, finansal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Daha net ve kontrollü olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.